Arkadaşlar merhaba. Bugün canlılar aleminden ilk canlı alemimiz olan bakterileri inceleyeceğiz. Bir bakteride görebileceğiniz tüm yapılar şu anda mevcut. Burada bir bakteride görülebilecek tüm yapılar mevcut demiştim. Burada ortak olan yapılardan bahsedeyim ilk önce size. Sitoplazma, DNA, RNA, hücre zarı, ribozom ve hücre duvarı bakterilerde ortak bir yapıdadır. Bunun dışında görmüş olduğunuz yapıların hepsi bazı bakterilerde bulunup bazı bakterilerde bulunmazlar arkadaşlar. Bakterilerin genel özellikleri. Arkadaşlar bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip. Hatırlarsanız zarla çevrili çekirdeği olmayan hücreler demiştik prokaryot hücreye ve zarlı organelleri bulunmayan ve tek hücreli, tamamı tek hücrelidir bu canlı grubunun. Ribozom dışında hiçbir organeli yoktur. Çünkü ribozom da zaten zarsız bir organeldir. DNA canlılarda iki tip bulunur arkadaşlar. Ya halkasaldır ya da doğrusal. Bunlar da bu canlı grubunda bakterilerde DNA halkasal yapıdadır. Ama çift zincirlidir. Bunu da unutmayalım lütfen. Bu halkasal yapının etrafında protein histon adı verdiğimiz bir protein var. Bu protein kılıf bulunmaz. Bakterilerde aynı bitkilerdeki gibi ya da mantarlardaki gibi hücre duvarı bulunur. Fakat hücre duvarının yapısı bitkilerdeki gibi selüloz ya da mantarlardaki gibi kitin olmayıp peptidoglikan adı verdiğimiz bir maddedir. Peptidoglikan dediğimiz madde de glikoz moleküllerinin çapraz bağlanması sonucu oluşmuş bir yapıdır peptit bağlarıyla. Bazı bakterilerin hücre dışında polisakkaritten oluşmuş koruyucu bir kılıfı bulunur. Biz bu kılıfa kapsül adı veriyoruz. Kapsül arkadaşlar genellikle bakterilerin daha fazla direnç kazanmasını, hayatta kalma şanslarını arttırıp fakat bizim için tehlikeli olan hastalık yapıcı olabiliyorlar. Bakterilerde hastalık yapıcı olanlarına, hastalık yapanlarına patojen adı veriliyor. Bakterilerin karbonhidratlar gibi, karbonhidratların fazlası bakterilerde hayvanlardaki gibi ya da mantarlardaki gibi glikojen şeklinde depo ediliyor. Fotosentez yapan türlerinde, kendi besinini kendi üreten türlerinde kloroplast bulunmaz elbette. Çünkü zarlı bir organeldir. Klorofil adı verdiğimiz bir pigment bulunur. Bazı bakterilerde hareketi sağlayan kamçı dediğimiz bir ya da birkaç tane uzantı bulunuyor. Bunlar aktif hareketi sağlar. Eğer kamçı yoksa bir bakteride arkadaşlar pasif hareket ediyor demektir. Suyla, rüzgarla gibi. Bazı bakterilerde bu DNA'nın dışında DNA'ya benzeyen küçük bir DNA parçası kırıntısı bulunur. Bu küçük DNA parçasına, yine halkasal yapıda olan bu DNA parçasına, aynı zamanda çift zincirli olan bu parçaya plazmit adı verilir. Plazmitler bakterinin yaşaması ve çoğalmasında herhangi bir katkısı yoktur. Bakterilerde bazı özelliklerle ilgili genetik bilginin bir bakteriden diğerine taşınmasını sağlar. Aynı zamanda zor ortam şartlarında yine bu bakteriler avantaj sağlar.
Bazı bakteriler yüzeylere ve birbirlerine tutunmalarını sağlayan pilus adı verdiğimiz kısa uzantılar bulunur. Şu arkadaşlar, şunlar kısa uzantılar, şunlar pilusturlar ve bu bazı bakterilerde bulunur dedik yine. Bu bakteriler birbirlerine ve bulundukları yüzeylere tutunmalarını sağlar demiştik pilusların. Piluslar iki bakterinin aynı zamanda birbirlerine tutunmasını sağlayan şöyle ince sitoplazmik köprüler oluşturur. Biz buna sitoplazmik köprü diyoruz. Oluşturdukları bu sitoplazmik köprülerden plazmitin birini diğerine aktarmasını sağlar. Birinden diğerine tek yönlüdür bu aktarım ve çift zincirlidir. Bu zincirin sadece biri aktarılır buraya. Yalnız kalan kendine eşler. Yine bu yalnız olan burada kendine eşler. Böylelikle her iki bakteride de plazmit oluşmuş olur. Bundaki de kaybolmamış olur. Plazmitte var olan özellik neyse bu bakteriye de geçer. Biz bu olaya piluslar aracılığıyla plazmit köprü oluşturmuş bu aktarıma konjugasyon diyoruz. Bu bir üreme değildir arkadaşlar. Bu da yine bakterilerde çeşitliliği sağlayan bir yapıdır. Veren bakteriye F artı, alan bakteriye ise F eksi bakteri denir. Oksijenli solunum yapan bazı bakteriler vardır. Bu oksijenli solunum yapan bu bazı bakterilerde hücre zarının bazı bölgeleri katlanmıştır. Şöyle kıvrım oluşturmuştur. Bu kıvrımların içerisinde solunum enzimleri vardır ve bu solunum enzimleri tüm canlılarda ortaktır solunum enzimleri bu arada. Solunum enzimleriyle arkadaşlar oksijenli solunumu yapar. Bizdeki mitokondrinin görevi, yani ökaryot hücrelerdeki mitokondrinin yaptığı görev neyse aynısını yapar. Bazı bakteriler çevre şartlarına olumsuz hale geldiğinde, çevre şartları olumsuz hale geldiğinde DNA'sının etrafını şöyle önce orijinal DNA kendine eşler. Yeni bir tane daha DNA yapar. Sonra orijinal olan DNA'nın etrafı kalın bir kılıfla şöyle örülür. İşte örülen bu yapıya biz endospor adı veririz. Olumsuz ortam koşulları devam ettiği takdirde bakterinin diğer yapıları parçalanıp yok olabilir ama endospor bu orijinal DNA'yı korur ve uzun zaman hiçbir zarar gelmesini engelliyor. Hiç zarar gelmiyor ve böylelikle uygun ortam koşullarında tekrar endospor çimlenebilir. Genellikle bu ifadeyi kullanırlar arkadaşlar. Çimlenme kelimesini ve tekrar yaşamına devam eder. Bakteriler çoğalırken arkadaşlar geometrik dizi şeklinde artar. Genellikle her 20 dakikada bir sayılarını ikiye katlarlar. Ancak bu üreme aslında sınırsız gibi gözükse de sınırsız değildir. Neden sınırsız değildir? Çünkü bakteriler çoğalırlarken ortamda toksik madde bırakırlar ve bu toksik madde bunların çoğalmalarını engeller, sayılarını sınırlar. Bakteriler eşeysiz üreme ile enine bölünerek çoğalır arkadaşlar. Bunu çok daha önce konuşmuştuk hatırlarsanız senenin başında.
Ve mitoz bölünme kesinlikle mitoz bölünme ile çoğalmazlar. Mitoz bölünme görülmez. Enine bölünerek çoğalırlar. Bu bölünmede ilk olarak DNA kendine eşler. Sonra hücre belli bir büyüklüğe ulaşır tabii ki. O belli bir büyüklüğe ulaşan hücre, hücre zarı ve hücre duvarı orta kısımdan içeriye doğru girinti oluşturarak boğumlanma gibi hücreyi ikiye ayırır. Evet arkadaşlar, bakterileri sınıflandıracak olursak bakteriler 4 ana başlıkta sınıflandırılıyor. Biri şekillerine göre bakteriler, bir diğeri gram boyasına göre, beslenmesine ve oksijen ihtiyacına göre. Şimdi şekillerine göre bakterilerden bahsedeceğiz. İlk önce şekillerine göre bakteriler 4 şekilde arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir bakterinin şekline bakarak herhangi bir kanıya varamıyoruz. Yani bir bakteri yuvarlak bakteri işte yararlıdır veya çubuk bakteridir, zararlıdır gibi bir kavramı yoktur. Sadece şekilleri var. 4 şekilde. Biri yuvarlak, bilimsel isimlerini de buraya yazdım Coccus diye. İkincisi Bacillus çubuk, üçüncüsü Vibrio yani virgül ve dördüncüsü de Spirillum adı verilen spiral olmak üzere 4 farklı şekilde bulunuyor. Yuvarlak bakteriler çok bilinen bakteriler şu şekilde, çubuk bakterileri şu şekilde, virgül şöyle, gerçekten şeklimde çok iyi değil, şöyle ve spiral de şuna benziyor arkadaşlar. Şöyle spiral olmak üzere bu. İkincisi gram boyasına göre bakteriler. Arkadaşlar soyadı gram olan bir İngiliz, yanlış hatırlamıyorsam bilim insanı, gram boyası adı verilen bir boya ile bakterileri boyamış. Bakterileri boyadıklarında gram boyasıyla boyananlar mavi ve mor renk almış. Peptidoglikanları aynı zamanda mavi mor renk alanların peptidoglikan dediğimiz bu hücre duvarından oluşmuş yapıları, hücre duvarları daha kalın olanlar boyayı tutmuş ve mavi mor renk almış. O yüzden bunlara gram pozitif bakteri denmiş. Peptidoglikanları daha ince olup daha farklı yapıda olanlar ise pembe renkli olmuş ve bunlara da gram negatif bakteriler adı verilmiş. Bununla ilgili bir şey daha belirteyim. Gram negatif bakteriler genellikle daha dirençli olup özellikle en çok hastalık yapan bakteri grubudur. Bunun yapılmasındaki amaç aslında antibiyotik kullanırken spesifik, yani hangi bakteri hangi antibiyotik öldürebiliri bulmak için yapılıyor. Solunumlarına göre bakteriler arkadaşlar. Solunumlarına göre bakteriler dörde ayrılıyor aslında arkadaşlar. Bir, oksijenli solunum yapan bakteriler. 2, oksijensiz solunum yapan. 3, geçici oksijenli. 4, geçici oksijensiz solunum yapan bakteri diye ayrılıyor. Şöyle oksijenli solunum yapan bakteriler var. Aerob bakteri diye geçiyor maalesef. Latince isimleri çok kullanılıyor. O yüzden ben de belirttim burada. Bir oksijenli solunum yapan bakteri zorunlu sadece oksijenli ortamda yaşarlar. Deney tüpünün içerisine konulduğunda bakterilerin deney tüpünün yüzeyine yakın bölgelerde toplandığını, çünkü oksijenin suyun en üst yüzeylerinde yoğunluklu olarak bulunduğu için o bölgede bulunduğu gözlemlenmiş deneylerde.
Oksijensiz yani anaerop olan bakteriler ise deney tüpünün dip kısımlarında. Geçici anaerop bakteri. Geçici anaerop bakteri şu arkadaşlar. Normalde oksijenli solunum yapabilirken yine de oksijenin olmadığı ortamda da yaşayabilen bakterilerdir. Yani normalde oksijenli solunum yapıyorlar fakat geçici bir durum için oksijenin bulunmadığı ortamda da kendilerine yer bulabiliyorlar, hayatta kalabiliyorlar. Geçici aerop bakteri ise arkadaşlar normalde oksijensiz ortamda yaşıyor. Yoğunluklu olarak görüyorsunuz burada. Fakat oksijenin olmadığı ortamlarda da yine bulunabilen, yaşayabilen bakteriler olarak geçiyor arkadaşlar. Beslenme şekillerine göre bakteriler. Beslenme şekillerine göre bakteriler arkadaşlar ototrof bakteriler ve heterotrof bakteriler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ototrof hatırlarsınız, ototrof kendi besinini kendi üreten canlılara biz ototrof canlı diyorduk. Heterotrof ise besinlerini hazır olarak dışarıdan alan canlı grubuydu. Evet, inorganik maddelerden organik madde sentez edebilen bakterilere biz ototrof bakteri diyoruz. Fakat ototrof bakteriler de bir güneş ışığındaki enerjiyi kullananlar, iki kimyasal enerjiyi kullananlar diye ikiye ayrılıyor. Ototrof bakteriler bir fotoototrof bakteri diye geçiyor arkadaşlar ismi. Yani foto ışık, ototrof kendi besinini yapan, ışık enerjisini kullanarak inorganik maddelerden organik madde üreten besin. Yani aslında bildiğiniz fotosentez olayının bir benzeri. Bu canlılarda kloroplast yok tabii doğal olarak ama klorofil pigmenti var. Sitoplazmada bulunuyor dağınık halde. Fotosentez yapan bu bakterilerde hidrojen kaynağı farklılık gösterebiliyor. Birden fazla olabiliyor. Yani bu kimisi hidrojen sülfürü kullanıyor hidrojen kaynağı için. Kimisi hidrojeni kullanıyor doğrudan. Kimisi de suyu kullanıyor, sudaki hidrojeni. Ama hepsinin ortak olduğu bir şey karbondioksit. Karbon kaynağı olarak hepsi karbondioksit kullanıyor. Tabii bunlar hidrojen kaynağı olarak farklı yapıları kullandıkları için ışık tamam, fakat oluşturdukları ürünler de biraz farklı. Ortak olarak tabii ki besin üretiyorlar hepsi ortak olarak, fakat hidrojen sülfürü kullananlar suyun yanında arkadaşlar, suyun yanında kükürt de açığa çıkarıyorlar. Özellikle jeotermal kaplıcaların bulunduğu bölgelerde, jeotermal kaynaklarının olduğu yerlerde bu çürümüş yumurta kokusunun alınmasının sebebidir bu hidrojen sülfürün kaynağını kullananlar. Hidrojeni kullananlar ise sadece su açığa çıkarıyorlar. Suyu sadece kullananlar ki bu bitkilerle aynı tamamen sadece oksijen açığa çıkarıyorlar, ortama veriyorlar.
Evet. Kemo ototrof. İkincisi de yine ototrof bakterilerden. Kemo kimyasal madde demek arkadaşlar. Kimyasal maddeleri oksitleyerek enerji elde eden, bu enerjiyle besin üreten canlılardır. Ne demek bu? İnorganik bunların kullandıkları ortamlarda inorganik maddeler olur. Azot olur, demir olur, kükürt olur. Bu maddeleri kullanarak arkadaşlar, kullandıkları bu maddeleri oksitlerler. Yani oksijenle temas ettirirler bu inorganik maddeleri ve yeni bir madde oluştururlar. Bu bizi çok ilgilendirmez. İnorganik maddeler açığa bir enerji çıkar. İşte çıkan bu enerji karbondioksit ve suyu birleştirmesinde kullanılır ve yani güneşten gelen ışık yerine bu enerji besin ve oksijeni oluştururlar. Aslında temelde yaptıkları şey aynıdır. Hepsi besin üretmek ama bu besin üretmek için karbondioksit ve suyu birleştirirken ki elde ettikleri enerji önemli. İkincisi heterotrof bakteriler arkadaşlar. Heterotrof biliyorsunuz dışarıdan hazır olarak besinleri alan bakteriler diyorduk. İhtiyaç duydukları besinleri arkadaşlar dışarıdan hazır olarak alan canlılar. Bize benziyorlar, bizim gibi. Fakat tabii bunların biraz daha farklı. Arkadaşlar bunlar üçe ayrılıyor yine kendi aralarında. Birincisi saprofit. Diğer adıyla ayrıştırıcı. İlk öğretimde en çok gördüğünüz ismi bu. Fakat biz iki ismi daha kullanıyoruz. Saprofit ve ayrıştırıcı bakteriler, çürükçül bakteriler diyor. Bunlar ölü organizmaların, yani ölmüş bitki, hayvan olur, insan olur. Bunların atıklarını, organik atıklarını, proteinlerini aslında besin kaynağı olarak kullanırlar. Bu bakteriler hücre dışı sindirim yaparak, yani sindirim enzimlerini hücrelerinden dışarıya egzositoz yoluyla atarak büyük organik molekülleri ne daha küçük maddelere ayırırlar. Proteinlere, amino asitlere ayırırlar. Böylelikle sindirim sonucu oluşan bu besinleri sonra yine hücre içerisine alarak metabolizmalarında kullanırlar. Tabii bunların doğada katkıları çok fazladır. Madde döngüsünde önemli yer tutarlar. Daha önce söylemiş olabilirim. Bakteriler ve mantarlar ayrıştırıcı organizma madde döngüsü açısından çok önemli, en önemli iki organizmadır. İkincisi parazit bakteriler. Parazit bakterilerin sindirim enzimleri yoktur. Sindirim enzimleri olmadıkları için başka canlıların vücutlarının içerisinde yaşamak zorundadırlar. Bundan dolayı sindirilmiş besinlerin bulunduğu ortamlarda canlı canlı vücutlarının içerisinde oldukları için bunlar hastalık yaparlar maalesef. Canlı vücudun içini yaşarken yapan bu hastalık yapanları biliyorsunuz daha önce patojen bakteri demiştik. Bunlar verem, difteri, tetanoz gibi hastalıklara sebep olan bakteriler. Üçüncüsü de mutualist bakteriler. Mutualist daha sonra göreceğimiz bir konu aslında birlikte yaşamanın bir üyesi. Mutualist Karşılıklı yarar sağlayan, birlikte yaşayan iki canlının karşılıklı birbirlerinden yarar sağlaması demek mutualizm. Bu bakteriler de şöyle bir başka organizma ile birlikte yaşıyorlar. Hem yaşayan bakteri hem de üzerinde yaşadığı canlı neyse bunlar karşılıklı birbirlerine yarar sağlıyorlar. Mesela bizim bağırsağımızda yaşayan bir canlı bakteri türü var. Bizim kalın bağırsağımızda yaşayan bir bakteri türü hem bizim bağırsaklarımızda yaşama ortamı buluyor, besinlerden de aynı zamanda yararlanıyor ve bunun karşılığında da bize B ve K vitaminini üreterek bizim vücudumuza sağlıyor. Bu karşılıklı her ikisi de yarar sağlıyor. Veya baklagiller var. Baklagillerin kökünde yaşayan biz rizobium bakterileri diyoruz. Yine ileride ufak azot döngüsünde konuşacağız. Atmosferdeki serbest azotu tutarak baklagillerin köküne verir. Baklagiller de karşılığında bir miktar köklerden besin salgılayarak bunların beslenmelerini sağlar. Böylelikle birbirlerine yarar sağlarlar. Evet arkadaşlar, bakteriler genel olarak bu kadar. Fakat bakterilerle ilgili şimdiye kadar üniversite sınavında çıkmış soruların bir bak göz atacağız. Evet arkadaşlar, sorunun birincisi bakıyoruz. Bir bakteri kültürünün gelişme sürecinin T1 anında kültüre sadece üremeyi durdurucu bir madde eklenmiştir. Bu madde T2 anına kadar etkilidir. Bu kültürdeki canlı bakteri sayısının T2 anına kadar geçen süredeki değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisinde gösterir? Şimdi arkadaşlar, kültürün gelişme sürecinin T1 anında kültüre sadece üremeyi durdurucu bir madde eklenmiş. T1 anında, yani şu evrede durdurucu. Durdurucu dediğine göre ne yapmalı bakterilerin sayısını? Ya sabitlemeli ya da biraz aşağı doğru eğdirmeli. Eklenmiştir ve bu madde T2 anına kadar etkiliymiş. T2 anına kadar eğer etkiliyse arkadaşlar bu grafiklerden hangisi olabilir? Ona bakacağız şimdi arkadaşlar. Evet, bakıyoruz grafiklerden hangisinde etkilidir diye. Burada şey olması lazım arkadaşlar. Bakterinin sayısının T1 anından sonra en azından azalması gerekir. Bakın şimdi T1 ile T1 anından sonra T1 ile T2 anına. Bakın burada artmış. Burada ilk önce azalmış, sonra artmış. Böyle bir şey mümkün değildir. Azaltması doğrudur. Artması için sonradan T2 anına kadar çünkü etkilidir diyor. T2 anına kadar etkili olduğuna göre bunun devamlı gitmesi lazımdı o zaman sorunun doğru olması için. Aynı şekilde azalmış sonra artmış olmaz. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burada böyle hafif bir artış. Şurada sadece azalış gözüküyor. O yüzden cevabımız Denizli olmalı.
Evet, başka bir üniversite sınav sorusu. Bir deneyde bir bakteri türüne ait bireyler ışıklı bir ortamda et suyu ve tuz içeren besi yerine konulmuştur. Bu bakteri türü için aşağıdaki durumlar tespit edilmiştir. Bu verilere göre deneyde kullanılan ilgili bakteri türü fotosentez, fermentasyon, oksijenli solunum olaylarından hangilerini gerçekleştirebilmektedir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Oksijen ve glikoz yokken üreyememiş. Oksijen ve glikoz yokken üreyememiş. Oksijen yokken üreyememişse o zaman bu büyük bir ihtimalle oksijenli solunum yapıyor. Glikoz yokken de üreyemiyormuş. O zaman belki de heterotrof bir bakteridir. Bakacağız arkadaşlar. İkinciye bakıyoruz. Oksijen yokken glikoz eklendiğinde üremiş. O zaman ikinci öncüle bakarsak oksijen yokken üremiş, glikoz varlığında. O zaman oksijene ihtiyaç duymayan bir canlıymış bu. O zaman oksijenli solunum yapmıyor. Oksijen varken glikoz eklendiğinde üreyememiş bu kesinlikle. Yani glikoz eklendiğinde üreyebildiğine göre fermentasyondur. Neden fotosentez değildir? Çünkü fotosentez sonucu bu zaten kendisi glikoz üretir. Eğer fotosentez yapmış olsaydı. Glikoz yokken üreyememiş. Fotosentez yapsaydı kendi glikozu olurdu. Ama yokken üreyemediği için yalnızca fermentasyon olmalı. Evet, kapalı salça kutuları açıldıktan bir süre sonra salçaların sadece üst yüzeylerinde bakteri üremesi olduğu, alt kısımlarında ise bakteri üremesi olmadığı gözlemlenmiş. Bu gözleme göre bu bakteri türü ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Oksijen kullanabilir. Arkadaşlar bakteri türünün alt kısımda üreyemedi, üst kısımda. Üst kısımda daha önce söylemiştim biraz önce deney tüplerinde. Oksijenli solunum yapan bakteriler üstte daha çok yığılıyordu. Evet, doğrudur. Bu böyle bir yorum yapılabilir. Enerji kaynağı olarak glikoz kullanabilir. Enerji kaynağı zaten evet glikoz kullanır tüm canlılar. Solunum ürünü olarak alkol meydana getirir. Bu soruyu şu öncülü şimdi geçeyim. ATP sentezler. Tüm canlılar ATP sentezler arkadaşlar. Bu da doğrudur. Karbondioksit açığa çıkarabilir. Oksijen kullandığına göre karbondioksit açığa çıkarma olasılığı vardır. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Alkol meydana getirebilmesi için bu canlının fermentasyon yapması olması lazım. Fermentasyon da oksijenli solunum yapan canlılar gerçekleştiremediği için bakterilerde cevap Ceyhan olmalı. Yanlışı soruyordu bize. Bir petri kabındaki besiyerin bir yarısına oksijen kullanan, diğer yarısına da oksijen kullanmayan iki farklı bakteri türü eklenmiş. Petri kabı içine hava girmeyecek şekilde kapatılmış ve bakteriler üremeye bırakılmış. Bu deneyde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Kısa bir süre sonra petri kabındaki su miktarının artması, İlk evrede oksijen kullanan bakterilerin üremesi, Her iki türe ait bakterilerin sürekli olarak üremeye devam etmesi, bir süre sonra oksijensiz ortamın oluşması, oksijen kullanan bakterilerin kullanılmayanlardan önce ölmesi. Arkadaşlar C şıkkına bakalım direkt. Her iki türe ait bakterinin sürekli olarak üremeye devam etmesi. Ağzı tamamen kapatıldığı için dışarıdan oksijen almayacağı için bir süre sonra oksijenli solunum yapan bakterilerin ölmesi gerekir.